İçişleri Bakanlığı Tendürek bölgesinde Eren-1 Tendürek operasyonu başlattığını duyurdu. Şu anda ekranlarınıza hangi bölge olduğu da geliyor. Hemen ayrıntıları alacağız. Bölgedeki haberci arkadaşımız Burak Dündar'dan. Burak, neler söyleyeceksin? Önemli bir operasyon daha geliyor terörle mücadele için.
Evet Nilgün Balkaç, 2019 yılı sonunda bölücü terör örgütü PKK'ya yönelik büyük operasyonlar başlatılmıştı. Önce Kıran operasyonları icra edilmişti. 2020 yılı da Kapan operasyonlarıyla başladı. Ardından da 13 Temmuz'da başlatılan Yıldırım operasyonlarıyla devam etti. 2021'de de yine bu kararlı operasyonlar, büyük operasyonlar, seri operasyonlar devam ediyor. İşte 10 Ocak itibariyle Yıldırım operasyonları sona erdi ve artık yurt içinde Eren operasyonları için düğmeye basıldı. Eren operasyonlarının ilki de Eren-1 Tendürek operasyonu olarak icra edilmeye başladı. Bu operasyona toplam 1071 personel katılıyor ki bunlar jandarma komando, jandarma özel harekat, polis özel harekat ve güvenlik korucu timlerinden oluşan 72 operasyonel tim şeklinde bölgede bölücü terör örgütü PKK'nın hem kış üslenmesini bertaraf etmek hem de terörist varlığının olduğu değerlendirilen her alana karış karış girebilmek adına Mehmetçik Eren-1 Tendürek operasyonu için düğmeye bastı. 2020 yılında ağır darbeler indirilmişti bölücü terör örgütü PKK'ya. Özellikle Yıldırım operasyonları 13 Temmuz'da başlatılan o operasyonlar 15 Temmuz hain darbe girişimindeki en genç sivil 15 yaşındaki Halil İbrahim Yıldırım'ın anısına Yıldırım Operasyonları ismi verilmişti ve 10 Ocak 2021 tarihine kadar o operasyonlarda toplam 17 farklı alana yayılmıştı. Bölgenin en kuzeydoğusundan en güneybatısına kadar bütün bölgeyi, teröristlerin olduğu değerlendirilen bütün bölgeyi kapsayacak şekilde 17 Yıldırım Operasyonu gerçekleştirilmişti ve 20'si büyük, 89'u orta, 11.624'ü küçük olmak üzere 11.733 operasyon düzenlenmiş, 153 terörist etkisiz hale getirilmiş, 90 terör işbirlikçisi yakalanmıştı. Mehmetçik o kırsalda yaptığı aramalarda 707 mağara, sığınak ve depoyu imha etti. Yine 258'i ağır ve uzun namlulu olmak üzere 278 silah ele geçirildi. El yapım patlayıcılar, teröristlerin o hain tuzakları da 215 el yapım patlayıcı ele geçirildi. Yine 399 el bombası, 2 ton 478 kilogram patlayıcı madde, 38 milyon kök kenevir, 17,7 tonda esrar ele geçirilmişti. Çok sayıda gıda, yaşam malzemesi, yani örgütün hem silah olarak hem de o kırsaldaki yapılanmasına ağır darbeler indirilmişti ve Yıldırım operasyonlarında 153 terörist etkisiz hale getirilmişti. 10 Ocak 2021 tarihine kadar sürdü. 13 Temmuz'da başlatılan o operasyonlar. İşte yeni yılda da başlatılan Eren operasyonları da 11 Ağustos 2017 tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarınca şehit edilen Eren Bülbül'ün hatırasına Eren Operasyonları olarak adlandırıldı ve Eren-1 Tendürek Operasyonu da 1071 personel, 72 operasyonel timle Tendürek'te başladı Nilgün.